Hadi bakalım, bu videoyu nereden izliyorsun şehrini yorumlara yaz, ben de bir bakayım hangi köşelerden buluşmuşuz. Haftalık burç rehberin olmak istiyorsan abone olmayı unutma çünkü buradaki enerjiyi birlikte daha kolay yönetiyoruz. Şimdi Balık burcu için yirmi iki yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi beş haftasında neler oluyor bir bakalım. Öncelikle bu hafta gökyüzünde çok belirgin bir hareketlilik var ve senin gibi hassas sezgili bir balık için bu enerjiler tam anlamıyla kendini yeniden keşfetmeye davet ediyor. Güneş Terazi burcunda ilerlerken ilişkilerde denge ve nezaket ön plana çıkıyor. Senin gibi duygusal derinliği olan biri için bu dönem karşı tarafı daha iyi anlamak ve yumuşak geçişlerle iletişim kurmak harika bir zaman. Venüs bu hafta Aslan burcunda ilerliyor ve Balık burcunun aşk hayatında adeta bir sahne ışığı yakıyor. Eğer kalbin doluysa sevgilinle daha derin bir bağ kurabilir ya da ilişkinizde sıcaklığı artırabilirsin. Yalnızsan ve yeni bir ilişki arayışındaysan özellikle haftanın ortasında enerjin yükselecek ve karşılaşacağın kişiler seni daha kolay fark edebilecek. Mars ise Başak burcunda ilerliyor ve sana günlük işlerinde ya da çözülmesi gereken konularda ekstra enerji veriyor. Kendini daha pratik ve organize hissedebilirsin. Özellikle iş ortamında bir konuda liderlik yapmak ya da kendi işini toparlamak için bu hafta tam zamanı. Sen bu hafta hangi konuda en çok desteğe ihtiyacın var? Yorumlarda paylaş bakalım, birlikte konuşalım. Jüpiter, Koç burcunda ilerlerken özellikle iş ve para konularında yeni fırsatlara açıksın. Eğer bir zam talebin olacaksa veya yeni bir iş görüşmesi yapacaksan haftanın ikinci yarısı daha şanslı görünüyor. Satürn, balıkta ilerlediği için ise adım adım ilerlemek önemli. Hızlı kararlar yerine biraz daha temkinli olmanı öneririm. Özellikle finansal konularda ve alışverişlerde aceleci davranma. Büyük harcamalar veya riskli yatırımlar yerine elindekini korumak ve geleceğe yönelik bir plan yapmak daha sağlıklı olur. Bu enerjiyi nasıl değerlendirmeyi planlıyorsun merak ediyorum. Yorumlarda anlatırsan birlikte güzel fikirler çıkarabiliriz. Sağlık açısından ise bu hafta bedeninin ve ruhunun dinlenmeye ihtiyacı olacak. Özellikle ayın başındaki temponun ardından biraz daha kendine vakit ayırmak iyi gelir. Meditasyon yapmak, kısa yürüyüşler veya evde huzurlu bir ortam yaratmak sana iyi gelecek. Baş ağrısı ve sinüs gibi hassasiyetlerin artabilir. Bol su içmek, beslenmene dikkat etmek ve uyku düzenini ihmal etmemek önemli. Haftanın ortasında enerjin düşerse bunu doğal karşıla ve kendini zorlamadan ilerle. Senin de benzer deneyimlerin var mı merak ediyorum. Bu hafta kendini nasıl hissediyorsun? Yorumlarda paylaş istersen. Haftanın en şanslı günü çarşamba olacak. Çünkü ay su elementi burcunda ilerliyor ve sezgilerini dorukta hissedeceksin. Yaratıcılığın artacak, özellikle sanatla ilgileniyorsan ya da duygularını yazıya dökmek istiyorsan mükemmel bir zaman. Saat olarak ise sabah saatleri daha verimli görünüyor.
Özellikle saat sekiz ile on arasında bir konuya niyet etmek ya da bir hedef belirlemek sana şans getirebilir. Haftanın rengi ise açık mavi. Üzerinde açık mavi bir kıyafet taşımak veya odanda bir mavi obje bulundurmak enerjini dengeleyebilir. Haftanın sayısı ise dokuz olacak. Bir yere dokuz kere niyet etmek veya dokuz adımda bir dilek dilemek motivasyonunu artırabilir. Şimdi seni cesaretlendirici bir şey söylemek istiyorum. Çünkü bazen balık burcu olarak fazla hassas olabiliyorsun ve başkalarının duygularını kendi duyguların gibi sahipleniyorsun. Unutma, bu hafta gökyüzü senin yanında ve özellikle kendini ifade etmekten çekinme. Bir konuda hayal kuruyorsan bunu gerçek yapmak için adım atabilirsin. Yakın çevrenden yardım isteyebilirsin. Bir arkadaşınla dertleşmek ya da ailene bir konu açmak sana destek getirecek. Empatin ve sezgilerinle bu hafta çevrendeki insanlara ışık oluyorsun ve onlar da sana karşı daha açık olacak. Bu hafta hangi hayalini gerçeğe dönüştürmek istiyorsun? Yorumlarda paylaş, birlikte konuşalım. Gezegenlerin konumuna bakınca özellikle Venüs Aslan transiti seni biraz daha dışa dönük ve cesur yapacak. Normalde çekingen olan balıklar bile bu hafta kendilerini ifade ederken daha net olacak. Bir konuda dikkat çekmek istiyorsan ya da bir sunum yapacaksan gökyüzü senin lehine çalışıyor. Mars Başak Burcu'nda olduğu için ise detaylara fazla takılmamaya çalış. Mükemmeliyetçi olmak seni yorabilir. Bir işin mükemmel olmasını beklemek yerine başla ve süreç içerisinde düzeltmeler yap. Özellikle iş hayatında bir sorumluluğu paylaşmak ya da bir projeyi ortak yürütmek için doğru zaman. Haftanın genel atmosferi biraz yoğun çünkü hem Jüpiter hem Satürn etkisi var. Bu iki gezegen birlikte ilerlerken sana hem cesaret hem de disiplin veriyor. Eğer uzun vadeli bir hedefin varsa bu hafta ilk adımları atabilirsin. Bir kursa yazılmak, bir hobiyi geliştirmek ya da yeni bir iş planı yapmak için verimli bir enerji var. Finansal olarak ise beklenmedik bir gelir kapısı açılabilir. Küçük bir prim almak, ek bir iş fırsatı bulmak veya bir borcun kapanması gibi güzel gelişmeler yaşayabilirsin. Ancak yine söylüyorum, aceleci harcamalardan kaçınmak gerekiyor. Sen bu hafta hangi konuda kendini en güçlü hissediyorsun? Yorumlarda anlat bakalım, belki birbirimize ilham oluruz. İlişkiler konusundaysa Venüs etkisi devam ettiği için romantik sürprizler yaşayabilirsin. Partnerinle bir akşam yemeği ya da küçük bir tatil planı yapmak iyi gelebilir. Eğer ilişkin yoksa sosyal çevrende yeni biriyle tanışma ihtimali var. Özellikle sanatla ilgili bir ortamda veya yaratıcılığını kullanabileceğin bir etkinlikte biriyle karşılaşman mümkün. Kendini olduğun gibi gösterdiğinde karşı taraf sana karşı daha açık olacak. Mars etkisiyle biraz sabırsız olabilirsin ama kendini frenlemek ve karşı tarafı dinlemek önemli.
Kariyer ve maddi konularda ise Jüpiter sana yeni kapılar açıyor. İş yerinde bir terfi ya da sorumluluk alma ihtimalin var. Eğer iş arıyorsan haftanın ortasında başvuru yapmak iyi sonuç verebilir. Satürn ise seni biraz daha planlı olmaya teşvik ediyor. Özellikle gelir gider dengesini kurmak ve yeni bir yatırım yapmak için profesyonel bir danışmanla konuşmak yararlı olur. Uzun vadeli hedefler belirlemek ve adım adım ilerlemek bu hafta sana başarı getirir. Para konusunda beklemediğin bir haber alabilirsin ve bu seni sevindirecek. Senin bu hafta kendin için aldığın en büyük karar ne? Yorumlarda paylaş, ben de merak ediyorum. Sağlık konusunda bu hafta tükenmişlik hissine karşı dikkatli olmalısın. Özellikle çok fazla sorumluluk üstlendiysen biraz dinlenmek ve kendi alanına çekilmek sana iyi gelecek. Spor yapmak ya da hafif egzersizler sana enerji kazandırabilir. Ayrıca bu hafta rüyaların çok yoğun olacak. Gece gördüğün rüyaları not almak ve sezgilerini dinlemek önemli. Evde aromaterapi yağları kullanmak veya meditasyon yapmak ruhunu dengeleyecek. Şimdi haftanın şanslı günü ve saati konusuna tekrar dönmek istiyorum çünkü bu detaylar bazen çok fark yaratıyor. Çarşamba sabahı dokuzdan sonra bir dilek dilemek veya bir hedefe niyet etmek sana güzel kapılar açacak. Bu saatlerde yeni bir iş başlatmak ya da önemli bir görüşme yapmak için enerjin çok yüksek olacak. Özellikle açık mavi renk ile kendini daha rahat ve huzurlu hissedebilirsin. Bir aksesuar ya da küçük bir obje ile bu enerjiyi pekiştirmek mümkün. Haftanın sayısı olan dokuz ise bir şeyleri tamamlamak ve yeniye başlamak için güzel bir sembol. dokuz gün boyunca bir dileğini tekrar etmek ya da dokuz adımda bir nefes egzersizi uygulamak şansını artıracak. Bu hafta gökyüzü sana cesaret ve şans veriyor ama en önemlisi içindeki sezgileri dinlemek. Bir konuda içinden gelen sese güven ve adım atmaktan korkma. Eğer hayatında yeni bir döneme başlamak istiyorsan bu hafta gökyüzünün desteği tam. Özellikle ilişkilerde ve iş hayatında net ol, kendini açıkça ifade et. Bir konuda hayır demek ya da sınır koymak seni güçlendirecek. Yakın çevrenden beklediğin desteği alacaksın ama sen de onların derdine duyarlı olmayı unutma. Enerjini paylaşmak ve yardımlaşmak bu haftanın ana teması. Bu haftaki yorum sana iyi geldiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü birlikte daha da güçleniyoruz. Senin bu haftadan beklentin ne? Yorumlarda paylaş, ben de takip edeyim. Unutma, bu hafta gökyüzünün tüm güzel enerjisi senin yanında ve adım atmak için cesur olmanın tam zamanı. Haftanın sonunda kendini daha mutlu ve huzurlu hissedeceksin. Kendine güven, hayallerinin peşinden git ve bu enerjiyi en iyi şekilde değerlendir. Sevgiyle kal, bir sonraki yorumda görüşmek üzere.